Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in yepyeni videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Slendrina serilerinden devam ediyoruz. Yani bir kurtulamadık diyeceksiniz artık. Ee, bir fan yapımı oyunu, oyunu oynuyoruz. Bu Slendrina oyunları bitmiyor. Ee, bugünkü oyunumuzda şey Return of Slendrina. Yani Slendrina geri döndü. Hayır biz e, dünkü videoda Slendrina X'te e, kitabı hapsetmiştik ya. İşte ondan kurtulmuş, yani bu oyunu yapmışlar. Şimdi biz oyunumuza başladık. Daha aşağıda e, bir on tane fan yapımı Slendrina oyunu var galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani bu haftamız full Slendrina'yla geçecek. <clears throat> Şimdi oyunumuza başladık. İki tane kitap bulduk. Kaldı altı tane. Fena da başlamadık. Buraya çark lazım. Var mı burada? Yok. <clears throat> Şimdi biz çarkı alacağız. Şimdi hemen gidelim. Bu ne? Ananı satayım, Slendrina. Slendrina kaybol. Ya of. Slendrina çekil lan. Arkadaş. Lan çekil çekil. Of be. Allah bir anan. Ya oyun arkadaşlar biraz hatalı olabilir. Çok Slendrina spamlanıyor ya. Bakın bak bak. Biz nereye gidersek oraya bak. Bak bir daha spamlanacak. Bak bak aynen bakın. Yani habire bir spa e, Slendrina spamlanıyor. Herhalde Slendrina çok sinirlenmiş galiba. Biz kitabı hapsettik diye. O da sinirlen buraya gelik. Oğlum biraz Granny dörde çok benziyor lan Rebellion'a. Duvarlar falan. Harbi ha. Şimdi biz bu crowbar'la tahtaları açacağız. <clears throat> Şimdi anam Angelina yakalanma. Angelina yakalanmayın. Direkt ölüyorsunuz. Öyle pençe atıp da bırakmıyor. Yani direkt öldürüyor bizi. O sıkıntı. Yani bak kırmak lazım. Tamam, sıkıntı yok. Biz hallederiz.
Şimdi lan aha bomba. Lan şuna patlatamıyoruz mu ya? Slendrina'nın üstünde. Orada zaten kitap vermiyor. Hop hop bismillah bismillah. Aha beş oldu. Kaldı üç arkadaşlar, kaldı üç. Slendrina çekil ya. Of. Spamlanamıyorum ha. Ah. Bak. Slendrina fake atamazsınız yerler var ama. Yani diyenler var ama. Biz her şey herkese fake atarız. Her şeye. Şimdi Slendrina bir saat biz orada bekliyor yani, orada da kalmayacak yani bir saat. Biz de hemen <clears throat> fake'imizi atıyoruz yani. Çok basit. Eee lan Slendrina dur lan. Run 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 run. Koş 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 koş. Patlayacak patlayacak patlayacak. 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 Patladı. Boom etti. <clears throat> Oho, duvarlar bile kırılmış ya. Ne verdi? Taş. Tamam, biz bu taşla da galiba <clears throat> kapıyı kıracağız. Bence öyle. <clears throat> Oo bismillah, dur hele, dur dur dur. Dur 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 dur. Sakin sakin. Ya bunu oyun yapımcısı kim yapar? Hangi akl aklından yapmış ya? Uf. Lan arkadaş. <clears throat> Ee, hele bir buralara bak hele. Aha. <clears throat> Kaldı bir kitap arkadaşlar. Kaldı bir kitap. Kaldı bir kitap. Ee, hemen kıralım. Aha. Hemen kaçıyoruz arkadaşlar ve kaçıyoruz. <clears throat> Slendrina kaybol koçum. Ve arkadaşlar kaçtık. Arkadaşlar e, <clears throat> bir ondan sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.